Ülkemiz nüfusunun yaklaşık yarısına hizmet veren büyükşehir belediye başkanları olarak buluşmalarımızın 13.'sünü büyükşehir belediyemizin ev sahipliğinde kardeşliğin ve sevginin simgesi Hatay'da gerçekleştirdik. İnşallah her şey normal giderse pandemi de müsaade ederse 10 Aralık'tan itibaren açmış bulunacağız e, Expo 2021'i. Organizasyonda büyük tüm büyük şehirlerimiz bize destek vermekte, bahçe kurmakta, bunun dışında da ihtiyacınız varsa yardımcı olalım demekte. Bu bizi onurlandırmıştır. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığımız da çok güzel bir bahçe yapıyor. Bu bizim organizasyonumuzun içinde bize katkı sağlama gayreti içerisinde. Şimdiden bütün belediyelerimizin desteği için Sayın Başkanımı ve oradaki çalışma mesai arkadaşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Ülkemiz çok güzel, ee, güzel illerinden birisi de Hatay'dayız. 11 Büyükşehir Belediye Başkanı arkadaşlarımızla bugün burada buluştuk. Çok güzel bir açıklama yaptılar. Burada Expo Hatay 2021, hepimiz için son derece önemli. Hatay kültürüyle, tarihiyle, çevresiyle her şeyle çok güzel bir ilimiz. Burada Expo'nun yapılıyor olması bizi çok sevindirdi ee, ve aynı zamanda Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz de burada. Antalyamızı temsilen düğmeli evler yapıyoruz. Ve hemen peyzajı da bu yıl biliyorsunuz içimiz yandı. Manavgat yangınları dolayısıyla yangın, kuraklık ve iklim değişikliği ile ilgili temamız da olacak. Ve bizim de hem Hataylı hem şehirlerimize hem sevgili başkanımıza katkımız olacak. Bütün çalışma arkadaşlarımızla buradayız. Lütfü başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışma arkadaşlarına teşekkür ederim. Verimli bir Hatay buluşması oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak yaptığımız 13. sonuç bildirgesi açıkladığımız toplantılardan birini yaptık. Bir yönüyle de Hatay Expo 2021 ki gelişimizin bir amacı da o. Bugün protokol imzaladık 11 Büyükşehir Belediyesi olarak. Bu da çok değerli bir eser çıkartmış Lütfü Başkanımız. Ve bence Hatay çok kalıcı bir değer kazanmış. Tebrik ediyorum. Bu alanların yıllar boyu Hatay'a hizmet edecek olması ve farklı prensiplerle hizmet edecek olması hem bu tasarım gücü hem imalat kalitesi hem de Hatay'ın ihtiyaçlarına dönük bir hizmet anlayışıyla yapılıyor olması tümden güzellikleri ortaya çıkarmış durumda. Geldiniz. Ee, sizi gördük daha iyi oldu. Süper Lig'de size başarılar diliyorum. Ama karşılaşırsak ezeriz yani. Hiç alçakmayız yani. Biz Hatay'lıyız. <laughs> Allah muvaffak etsin sizleri. Sizin gibi insanları daha memlekette çok görmek istiyoruz. Bunca da, evet. Bunca da için çalışıyoruz.